3-9 Şubat haftasına merhaba diyoruz. Bu haftayı gün gün anlatmaya başlıyorum. Şimdi pazartesi günü Ay Koç burcunda bir giriş yapıyoruz haftaya. Yani enerjimiz, hareket etme isteğimiz oldukça artıyor. Hareket etmek için de uygun bir gün. Çünkü önümüzdeki günler gerçekten artık o balık stelyumuna, ayın 25'ine doğru giderken etkileri gün gün hissedeceğiz. Pazartesi günü hareketli bereketli bir gün. Yani Bismillah deyip işimize gücümüze dalabiliriz. Gayet enerjisi yüksek bir gün. Çünkü hemen ardından 4 Şubat'ta videolarımda da Instagram ve YouTube videomda takip edebilirsiniz. Burç burç anlattım. Çok önemli iki gezegen durumumuz var. Venüs'ün Koç'a geçişi ve Jüpiter'in İkizler Burcu'nda ileri harekete geçmesi bizi oldukça etkileyecek. Burç burç anlattım ama günün enerjisinden bahsedecek olursam İkizler Burcu hariç inanılmaz dengesiz bir gün. Yani o gün duygular dengesi şaşabilir. Gerçekten o gün böyle ne oluyor bana keyif almıyorum da diyebilirsiniz. Ya da böyle hiç hoşlanmadığınız bir şeyden birden çok keyif alıp partilemeye falan başlayabilirsiniz. Çünkü o ikizlerin dengesiz hali çok inişli çıkışlıdır. Jüpiter de biliyorsunuz böyle büyüten bir gezegen. Bazı şeyleri iyi ya da kötü abartma enerjimizin yüksek olduğu bir gün. Her konuda sakin geçirelim. Bu hafta en çok konuşacağım gün zaten salı günü. Diğer günler daha sakin geçecek günler. Şimdi çarşamba günü eğlendik, coştuk, biraz kudurduk. Çarşamba günü biraz dengeye gelip biraz daha kariyere odaklı, yapacağımız işleri planlamaya odaklı bir gün olmalı. Perşembe günü de ayın bir boğa geçişi olacak. Bu çok tatlı bir geçiş. Bir yandan da böyle ortaklıklar, evlilikte ortaklık, iş ortaklarınız varsa da buna dahil, bunların böyle gözden geçirildiği, yapılacak işlerin tekrar bir üstünden geçilip neyi nasıl yapmalıyız, bu zamana kadar neyi yanlış ya da doğru yaptığı daha net görebileceğiniz aslında tam bir toplantı günü diyebilirim yani. Her konuda evinizde de dahil toplantılar <laughs> yapabilirsiniz. Kesinlikle verimli sonuçlar alırsınız. Şimdi Cuma günü yine dengede kalmamız gereken bir gün. Fevri davranmayalım. Yani bu Jüpiter geçişi, biliyorsunuz Jüpiter büyük bir gezegen. Yani bir gün geçiyor, ertesi gün yok olmuyor. Aynı zamanda Ay da İkizler Burcu'na geçecek. Orada bize yine o dengesiz hali yaşatacak. İkizler çok dengesiz bir burç olduğu için değil. Gökyüzünde bu etki şu anda bir yandan da evet <laughs> dengesizler ama bir terazi kadar değil en azından. O geçiş bizim duygularımızı çok etkileyecek. Çünkü biliyorsunuz Ay bizim duygularımızı, anne tarafımızı anlatıyor. Bu bizi böyle ülkecek etkileyecek bir durum olacaktır. Şimdi pazar gününe geldiğimizde de ben cumartesi gününü atladım mı?
Okey mi? Atladım mı?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Cuma'da, ya ben Cuma'dayım yani.
Cuma'dayız. Tamam, cumartesi anlatacağım. Sanki anlatmadım çünkü.
Tamam.
Evet, cumartesi günü biraz duyguların coştuğu bir gün. Duygusal anlamda bu kadar git gel yaşadığımızda dengeye gelmeden bir kez daha köpürüyor diyebilirim. Yani bulanmadan durulmuyor. Biraz sakinleşeceğiz. Pazar günü gerçekten maddi konuda duygusal harcamalar yapmamaya dikkat edelim. Yani pazar günü herkesin boş olduğu AVM'lerin dolduğu gün ya. Orada biraz saçabiliriz. Duygusal harcamalar yapabiliriz. Buna izin vermeyelim. Gerçekten pazar günü bu konuda hepimiz için maddi olarak kayıp yaşatabilecek bir gün. Dikkat edelim. Mümkünse evimizde sakin geçirelim. Çünkü zaten hafta yeterince hareketli başladı. Pazar günü tam bir dinlenme günü olmalı. Çok dinlenecek bir gün mü? Hayır, dediğim gibi yani bu hafta çok duygusal hareketler olduğu için biraz zor olabilir ama yatıp uyumaya gayret edin eğer fırsatınız, imkanınız varsa. İyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.